Değerli Belediye Meclisimizin olağan toplantısını izninizle açıyorum. Alınacak karar
Biz de belediye personelimize başsağlığı diliyoruz. Mekanı cennet olsun. Allah
Çekiyor. Aileleri de güzel bir Kurban Bayramı geçirirler.
Gazze'de soykırımcı İsrail'in mezalimi altında idrak verecek kardeşlerimiz.
Sayın Başkanım, Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına biz de
Şantiye, itfaiye alanı için 250 milyon, yeni hizmet binası tadilatı için 100 milyon, İller Bankası'ndan kredi kullanılması ve yapılacak işlemlerde belediye başkanına yetki verilmesi konusu görüşmeleri komisyonumuzca Ayfer Sevil, Mustafa Özbay ve Ayşen Kösegil'in red oyu, Cengiz Alıkatar, Kürşat Yamaner kabul oyu kullanmıştır. Toplam 5 üyeden oluşan Plan Bütçe Komisyonu 3 red, 2 kabul oyuna karşılık oy çokluğuyla reddedilmiştir.
Oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Kırklareli'mizin kaybedecek tek bir dakikası daha yok. Bugün konuştuğumuz konular hakikaten benim herhangi bir ortamda, herhangi bir bakanlıkta, herhangi bir siyasi ortamda dile getirmeye utandığım konular. Biz bugünün koşullarında hala altyapıdan bahsediyoruz. Biz bugünün koşullarında hala kent merkezinde otogardan, şantiye alanından bahsediyoruz. Belediyemizin en değerli yerinde. Bu kenti yaşanmaz bir kente dönüştüremeyiz. Dönüştürmememiz gerekiyor. Bu yüzden biz 400 milyon TL bir kredi talebinde bulunduk. Ha bunu yaparken şunu ifade etmek istiyorum. Öncelikle oy birliğiyle geçen tüm kararlar için canı gönülden her birinize teşekkür ediyorum. Ama bu maddeyle ilgili ben kendime anlatamadığımı düşünüyorum şu an halihazırda. Ne kadar büyük önem arz ettiğini, ne kadar acil olduğunu. Bu A planı, B planında var, C planında var. Yani ben eli kolu bağlı oturmayacağım. Çünkü bu ile borçluyum. Kırklareli'ne borçluyum, sevdalıyım ve bu doğrultuda da üretmeye çalışacağım. 900 personel. Biz göreve başladığımızda 970 civarıydı, 977 falandı. Bugün 900 civarı. Borcumuzu ödeyebilmek için ben sorumluluk almaktan kaçmayacağım. Mücadeleden de kaçmayacağım. Çözüm önerilerinden de vazgeçmeyeceğim. Birinci çözüm önerim buydu. Tabii ki takdir sizlerin. Eleştiremem, saygı duyarız. Saygı duyuyoruz, duymaya devam edeceğiz. Bu bir çözüm önerisi. Dedim ki 400 milyon krediyi sağladığınız takdirde biz hem ilimizin önünü açarız, hem ilimizi rahatlatmaya başlarız, 90 bin kişiyi, 100 bin kişiyi daha yaşanılabilir bir kenti sunarız. Kaybedilecek tek bir günümüz, dakikamız yok. Hem de bu ekonomik anlamda bu sıkıntılı süreci aşarak önümüzdeki dönemlerde belki hiç bahsi bile olmayacak hususlar belediyemiz için bu rakamlar, ama personelimizle hep beraber el ele kol kola bu ili çağa uygun bir hale getirmeye gayret ederiz. Ha, bu kabul görmüyorsa şunu ifade ettim. Dedim ki arkadaşlar, 200 personeli çıkardığım takdirde yaklaşık 1,5 yıllık maliyeti 400 milyon TL. Maaşı, vergisi, SGK'sı. Ama bunu söylerken bile şuramız sızlıyor.